Selamlar, hoş geldiniz. Barıştuğ kanalındasınız. Bugün motivasyon zırvalıkları üzerine konuşacağız. Motivasyon nedir? Bak yazıyorum bak. Normalde bu kadar düzgün yazmam videolarda. Motivasyon nedir? Bunun biyolojisi nasıl çalışır? Bizi ne motive eder, ne motive etmez? Bugün bunlar üzerine konuşacağız. Umarım bu video yararlı olur. Şimdi abi motivasyon nedir? Motivasyon başlıca şunu söyleyeyim. 20 saniyelik Reels videosundan alacağınız şey değil. O size bir anda dopamin spike yaşatır. O motivasyon videoları. Böyle bir 20 saniyelik videodan bir böyle dopamin seviyeniz suya. Şöyle bir spike alırsınız. Yani şöyle bir yükseliş olur. Şurası 10 olsun. Birim bazında düşünürsek. İşte şurası da 100 olsun. Böyle bir anda spike yaşarsanız tam bu peak noktasındayken işte benim ders çalışmam lazım deyip masaya oturursunuz. Fakat masaya oturmanızdan şurası T olsun, şurası 5. dakika olsun, şurası da 7. dakika falan olsun. Masaya oturduktan 2 dakika sonra sıkılırsınız. Tekrar bu seviyeye düşer çünkü dopamin. Bugün konumuz bu. Şimdi motivasyonu motivasyon videolarından almayacaksınız. Size motivasyonu verecek şey, sizi bir derece öğrencisi gibi günde 10 saat çalışmaya motive edecek şey bu videolarda saklı değil. 15 dakikalık YKS rehberlik videosunda saklı değil. Tabii ben bugün size bu arada motivasyon vermeye gelmedim bu videoda. Onu da yanlış anlamayın. Size gelip de yaparsın sen, şöyle böyle başarabilirsin falan. Böyle böyle zırvalıklar yok arkadaşlar. Ben size biraz mantığını anlatmaya çalışıyorum ki kendi iç gözleminizi rahatça yapabilin ve bu YKS sürecinde daha hazırlıklı bir şekilde devam edin. Hani bazen motivasyonunuz düşecek. Ha bak Barıştuğ böyle bir şey anlatmıştı bana. Şu an ben bunu yaşıyorum deyip devam edebileceksin yoluna. Çünkü o içgörüye sahipsin artık. Bu videolarda sana verdiğim bu tip şeylerden dolayı, anlattığım bu tip şeylerden dolayı. Neyse. Daha derin bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. O derece öğrencisini motive eden şey rastgele bir tane Reels videosu değil. Genelde baktığınız zaman, çok çalışan insanlara baktığınız zaman bu insanların bazı idealleri var arkadaşlar. Ben koçluk öğrencilerimde de bunu görüyorum. Konuştuğum öğrencilerde de bunu görüyorum. Abi insanların şeyi yok. Bir ideali yok, bir amacı yok. Adama diyorsun ki sen ne okumak istiyorsun? Bak bu öğrencilerden bu arada büyük, yani bu videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı da bu öğrencilere dahil. Adama diyorsun ki ne olmak istiyorsun? İşte tıp okumak istiyorum diyor. Güzel, tıp okumak isteyebilirsin. Ya küçüklüğünden beri bir isteğin mi vardı? Hani tıp alanına, biyolojiye falan bir ilgin mi var? Yok ya diyor, işte ailem Şey hani ailesinde sürekli şey yapılmış ya. İşte tıp oku, tıp çok önemli. Bak tıp okumuş vay. Hani tıp öğrencisi tebrik görüyor ya Türk ailelerinde. Bizde niye böyle bir şey var bilmiyorum ama çocuğun motivasyonu şey, tıp okuyayım, tebrik göreyim. Çocuğun motivasyonu aslında ama şu olmalı. Abi ben tıp okumak istiyorum. Ben bazı ideallere sahip bir insanım. Ben insanları iyileştirmek istiyorum. İnsan ya da insan biyolojisini derinlemesine öğrenmek istiyorum. Bu alanlara gerçekten ilgim var. Ben bu yüzden tıp okumak istiyorum demesi lazım adam. Ama adam diyor ki yok abi yani işte ailem öyle dedi. İşte böyle oldu, şöyle oldu. Hani anlıyorsun zaten bu soruyu sorduğunda. Ya da diyorsun hani hedefin ne? Ya ne gelirse. Şimdi uğruna çalışılacak bir hedef yoksa, uğruna çalışılacak bir hedef yoksa zaten motivasyonun çok da yüksek olduğun olmasını bekleyemeyiz. Çünkü motivasyon genelde dopaminle ilişkilidir. Dopamin genelde hazla bağdaştırılır ama dopamin bir noktada motivasyonla da ilişkili. Çünkü bu işin biyolojisini de anlatayım size. Şimdi günün sonunda bir hedef var diyelim ki ve bu hedefe ulaştığınız zaman haz alacaksınız. Tamam mı? Bir tane hedefiniz var. Bunu bir dart olarak düşünün ve siz bu dartla bu hedefi vurduğunuzda bir hazza ulaşacaksınız. Bir hazza ulaşma potansiyeli var. İşte bu zaman da motivasyon yüksek oluyor. Bu zaman da dopamin salgılanıyor. Çünkü dopamin motivasyonla ilişkili ve bizi hayatta tutan yegane şeylerden birisi. Bizim dopamin reseptörlerimiz olmasaydı, bizim dopamin salgılayan herhangi bir salgı <laughs> bölgenin adını unuttum ya. Salgılanan herhangi bir yerimiz olmasaydı biz ölürdük arkadaşlar. Çünkü o geçmiş zamanlardaki insana o aslanı avlaması için motivasyon veren şey dopamindi. Neden? Şimdi ben açım. O adam olduğumu düşünelim. Bak bu benim. Tamam bak bu aç. Bunu ben olarak düşün. Bak barıştuğ. Şimdi benim yemeğe ihtiyacım var. Yemeğe ulaşırsam bir doyacağım ve bu bana dopamin salgılatacak bir şey. O zaman ben buna bir dopamin hiti vereyim ki potansiyel olarak karnını doyurduğu senaryoda, yani senaryoya daha hızlı gidebilsin bu adam. Daha motive gidebilsin. Fakat düşünsene açım. Dopamin ortada hiçbir şey yok. Dopamin yok. Bir aslanı avlamış olma düşüncesi bile bana keyif gelmiyor. Bu sefer ben niye aslanı avlayayım ki abi? Mesela bazı maddelere bağımlı olan insanların yemek yemeye, su içmeye çok şey bakmadıklarını bu yüzden görürüz. Şimdi yemek yemeden önce nasıl bir şey oluruz değil mi? Nasıl hırslı oluruz? Çok acıktığımızı düşünelim. Oruçlu olduğunu falan düşün ya da. Çok hırslı yersin yani o yemeği. Çünkü yani doyuyorsun abi. Mükemmel bir şey hani. Fakat o insanlar dopamin algılarını çok bozduklarından dolayı dopamin reseptörlerini, o dopamin algısı biraz garip bir kelime grubu oldu ama orayı çok bozduklarından dolayı aldığı maddelerle Adamda yemek yeme motivasyonu kalmıyor. Hayatı için çalışma motivasyonu kalmıyor. Neyse, oralara girmeyelim. İşte bu yüzden abi bir hedefimizin olması lazım. Ben iktisat okumak istiyorum kardeşim. Ben makine mühendisi olmak istiyorum. Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Ben uluslararası ilişkiler okuyup bir diplomat olmak istiyorum. Böyle bir ideal belirlemen lazım. Gerekirse oturacaksın, araştıracaksın bir hafta boyunca. Ben ne olmak istiyorum diye. Ya da kendini kandıracaksın. İşte bir bölüme kendini hype'layacaksın mesela. Diyeceksin ki ben iktisat okuyacağım, ben tıpçı olacağım, ben tıpçı olacağım, ben tıpçı olacağım. Tercih döneminde artık tam net karar vereceksin ama dediğim gibi öncesinden hedefinizi, öncesinden olmak istediğiniz şeyi belirlemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Sene boyunca sürekli bunu aklınıza getireceksiniz. Bir tane üniversite var diyelim ki o üniversitenin tıp bölümüne girmek istiyorsunuz, tıp fakültesine girmek istiyorsunuz. O tıp fakültesinin ekran fotoğrafını alacaksın, telefon arka planına koyacaksın kardeşim. Zaten sen açıyorsun telefonunu, her sabah uyandığın gibi bakıyorsun. Hepimiz yapıyoruz bunu artık. Orada onu gördükten sonra lan benim buraya gitmem lazım deyip böyle hani ağzını sulandıracak bir hedefin olması lazım, anladın mı? Bunu belirlemen lazım. Ve onu gördüğün zaman lan ben buraya gitmek istiyorum deyip masaya oturman lazım. Yani seni yataktan kaldıracak bir nedene ihtiyacın var. İşte bunu belirlersen sınırsız motivasyona sahip olacaksın ve gidip de o motivasyon videosunu izlemek zorunda kalmayacaksın. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyen her öğrenciye bir tavsiyem var. Çoğu, hatta YKS öğrencilerinin %99'unun kaçırdığı bir şey bu. Yapmadığı, önem vermediği bir şey. Bu anlatacağım şeye önem vermek yerine insanlar çalıştığı saatlere önem veriyorlar. 12 saat çalışmaya, 10 saat çalışmaya önem veriyorlar. Fakat arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Sizi başarıya ulaştıracak şey verimli çalışmanız. Hepimizin 24 saati var. Tamam mı? Senin de benim de Elon Musk'ın da YKS 5.sinin de. Fakat hepimiz farklı verimlerde çalıştığımız için hepimiz 10 saat çalışıyoruz diyelim. Ama hepimizin verimliliği çok farklı. Elon Musk'ın verimliliği 100 birim. Senin verimliliğin 10 birim. YKS 5.sinin verimliliği de 50 birim mesela. O adamın YKS birincisi olmasının, senin ise YKS 2 birincisi olmanın sebebi bu verim farkı. Bu adam bir şeyleri doğru yapıyor ki. Bu adam verimli çalışıyor ki senin önünde. Dolayısıyla sizin de verimli çalışmaya odaklanmanız lazım ve verim optimizasyonu video setinin hazırlanma, kurulma amacı da bu. Çekilme amacı da bu. Onun linkini açıklama kısmına bıraktım. Kesinlikle bu videoyu izleyen herkesin verim optimizasyonu video setini izlemesini öneriyorum arkadaşlar. Hani dediğim gibi hepimizin 24 saati var fakat biz bir birim verimle de çalışabiliriz, 1000 birim verimle de çalışabiliriz. İşte bizim sıralamamızı belirleyen şey de bu zaten. Bizim diğerlerinden daha verimli çalışmamız lazım. Çünkü YKS bir rekabet sınavı. Senin çözdüğün Sen 30 tane soru çözmüşsün, gel üniversitemize demiyor kimse. Diyor ki kardeşim sen 2 milyon kişiyi geçip 5. olmuşsun. Sen o yüzden üniversitemize gel. O yüzden sizin de veriminizi makslamanız lazım. En üst düzeye çıkarmanız lazım ve dediğim gibi bunu da verim optimizasyonu video setini izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Linkini açıklama kısmına bıraktım. Bugünlük bu kadar. Kesinlikle o video setini izleyin ve bugün anlattıklarımı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim.